Bismillahirrahmanirrahim. El hadithul vahidu ve thalathune. 31. hadis. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu. Ebi Hureyre'den rivayet etmiş, Allah-u Teala ondan razı olsun. Kâle dedi. Semi'tu duydum Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulünden duydum. Yekulu şöyle buyuruyordu. Şöyle buyuruyorlardı. Kefa yeterlidir bir mer'i kişiye. Mer kişi demek. Hadi erkek de giriyor altta, kadın da giriyor. Kefa yeterlidir bir mer'i kişiye. Keziben yalan olarak en yuhaddise konuşması bi kulli bütün ma o şey ki semi'a duymuştur yani. Toplu manası şudur. Kişinin duyduğu her şeyi konuşması ona yalan olarak yeterdir. Ravahu Muslimun. Bu hadisi bize rivayet eden İmam Müslim'dir. Allahu Teala ondan razı olsun. Yani bu hadise böyle daha şerhe falan başlamadan net aldığımız mesaj nedir? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki böyle her duyduğunuzu konuşmayın. Çünkü her duyduğunuz doğru olmayabilir. Konuşursanız da bu sefer siz yalan konuşmuş olursunuz, günaha girmiş olursunuz. Maanil kelimati. Kelimeler manaları. Hadiste yuhaddithu geçti. Manası yani yetekellemu konuşması ve yenşuru duyurması, yayması, ilan etmesi. Kullema bütün o şeyler ki yesma'u duyuyor. Tabi biduni tesebbutin isbatsız. Yani elinde isbat olmadan, delil olmadan öyle duyduğu her şeyle insanlar arasında konuşması, insanlar arasında onu duyurması, yayması, ilan etmesi ona yalan olarak yeterdir. Eşerhul muhteseru. Fi hazel hadisi bu hadiste, bu hadis-i şerifte yuhazziru sakındırıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü bizleri bu hadise sakındırıyor. Neyden? Yuhazziru müteallık oluyor. Min kesretil kelami çok konuşmaktan. Efendimiz diyor ki çok konuşmayın. Ve enneha çünkü o kesretül kelam çok konuşmak kad bazen tueddi ulaştırıyor bi sahibiha. Sahibi yani arkadaşı derken yani konuşucusunu yani en çok konuşanı ulaştırır. İle ziyadeti fil kavli onu çok çok konuşmaya götürür. Evl kezibi ya da yalana götürür. Yani fazla konuşmak ya onu çok fazla gereksiz konuşmaya sürükler ya da bir noktadan onu ne yapar? Onu yalana sürükler.
İkisi de güzel değil. Çok konuşmak gereksiz, gereksiz zaman israfıdır. Bir Müslümana yakışmaz. Yalan da zaten haramdır. Fakat bazen la yetesebbetu, bazen hiç bu konuşma sabit de olmuyor onun konuştuğu şey. Feyunqilu keziben, o da yalan bir şey nakletmiş oluyor. Yani bazen konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Konuşmaların bir bölümü hiçbir delili ispatı yoktur. O da ne yapmış oluyor? Yalan bir şey karşı tarafa nakletmiş oluyor, iletmiş oluyor. Böyle olunca fel kelamı konuşmak imen yekunu hayren, ya konuşmak hayırlı bir konuşma olur. Yüeccerul abdu aleyhi, yüecceru mükafatlandırılır. El abdu kul aleyhi onun üzerine. Mesela nasıl? Kişi bir vaaz ediyor, sohbet ediyor, ders okuyor, ders veriyor. Bu da konuşmadır ama bu hayırlı bir konuşmadır. Bu kul bu gibi konuşmalarda dolayı sevap alır, mükafatlandırılır. Ev ya da en tekun ev şey en yekune buraya atıftır, yine ismi kelama gidiyor. Fel kelamu imma en yekune şerren, ya da o konuşması şerdir. Şer yani kötülüktür. Ye'ethimu günahkar olur. Al abdu kul aleyhi onun üzerine. Konuştuğu şey şerdir. Yani nedir şer? Söz taşıyor, yalan atıyor, dine aykırı şeyler konuşuyor. Dolayısıyla bu şer. Şer deyince yani bütün kötülükleri içine barındıran konuşma çeşitleri. Böyle konuşma çeşitleri ise onun sahibi yani o konuşmaları yapan günahkar olur. Dolayısıyla o günahlar karşısında cezalandırılacak. Ev yekune ya da o konuşma olur mubahen, mubah olur. Aslında mubahtır. Yani böyle ne hayırlıdır ne şerdir, ne iyidir ne kötüdür. Mubahtır. Aynı su içmek gibi mesela. Aslında bir sakıncası yok ama feyekthuru minel kelami. Bu sefer bu kişi gereksiz çok konuşuyor. Fetueddi bu çok konuşmak onu ulaştırıyor hu o kişiyi ilel harami, bir noktada yine harama ulaştırıyor. Aslında ilk konuşma başladığı zaman havadan sudan bahsediyor, mubahtır. Ama bir noktadan sonra bir anda delilsiz, ispatsız olan bir konuşmaya giriyor. Ya da birinin olmadığı yerde hakkına giriyor, arkasından konuşuyor. Böylece harama giriyor. Ve eyden yine bu hadiste şu Efendimiz buna sakındırıyor. Ve eyden el hazeru, burada sakındırma var. Min ademi tesebbuti minel kelami. Yani bir kelam burada Efendimiz bu hadise bu mesajı da veriyor. Yani yapacağınız konuşma eğer ki sabit değilse o zaman ondan sakının.
لِأَنَّ عَدَمَ tesebbuti, çünkü ispatlı olmayan bir kelam yenbeni ali eşyan. Bunun üzerine birkaç şey bina edilir. Yani birkaç şey bundan doğar, oluşur, meydana gelir. Mesela birincisi bu. Birincisi ittihamu beri'in. İttiham kötülemek. Beri ise suçsuz, günahsız birisini kötülemek işte. Konuşuyor, konuşuyor. Delil, ispat yok. Farkında olmadan ne yapıyor? İttihamu beri'in, suçsuz bir insanı ne yapıyor? Suçlu gösteriyor. Kötülüyor. Ya da bu birincisi. İkincisi tebri'etu muttehimin. Tebri'e ise bu sefer temize çıkarmak, muttehim kötü. Ya da elinde bir delili olmadan konuşuyor. Farkında olmadan kötü bir insanı iyi gösteriyor. Kötü bir insanı temize çıkarıyor. Ya da üçüncüsü el gulu fil kavli. Aşırı konuşmaya dalıyor. Yani aşırı konuşmak ne dedik? Dedik iyi değil. Zaman israfıdır. Aşırı konuşmak bir noktadan sonra yine onu harama sürükleyebilir. Evl gulu fi'z ya da aşırı kötülemeye dalar. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Onu kötülüyor, bunu kötülüyor, şunu kötülüyor. Bir tek kendisini iyi görüyor. Böylece yine gereksiz konuşmuş oluyor. İşte böyle olunca fel mu'minu mu'min yahfazu koruyacak lisanehu dilini anil havdi dalmaya fil kelami konuşmaya dalmaktan koruyacak. Tabi ne, hangi konuşma? Fîmâ o konuşmak illa yanihi maksadı olmayan. Yani İslam'a yakışmayan, Müslümana yakışmayan, gereksiz konuşma. Yoksa kişi eğer vaaz edecekse, sohbet edecekse, nasihat edecekse, Kur'an okuyacaksa bunlar da konuşmadır. Bunlar sahibine mükafat getirir, hayır getirir. Ama buradaki kasteden gereksiz konuşma. El mustefadu minel hadisi. Hadis-i şeriften anlaşılan la yecuzu caiz değildir lil muslimi herhangi bir Müslümana en yunqile nakletsin eyye kelamin herhangi bir konuşmayı biduni tesebbutin bir delili bir ispatı olmadan. Çünkü böyle olunca fehuve konuşma yüeddi onu ulaştıracak lil kezibi yalana. Hasseten özellikle lev kâne ise fi dinillahi Allahu Teala'nın dinle ilgili ise, mesela bir konuşma, bir konu konuşacak, dinle ilgilidir. Diyor ki fela tetekellem bu konuda sen konuşma. İlla ancak konuş bima o şeyle ki alimte sen biliyorsun, bilmişsin sıhhatehu sıhhat derecesi minel kitabı Kur'an'dan ve sünneti Efendimizin sünnetinden. Yani bir din hakkında konuşacaksan eğer Konuşacakların kaynağı Kur'an-ı Kerim'de geçiyorsa, hadislerde geçiyorsa, sahih ise, bilgin varsa kısacası konuş. Ve illa eğer bilmiyorsan kısacası, kitap bilmiyorsun, sünnet bilmiyorsun ya da biliyorsun, eksik biliyorsun. Eğer konuşursan tekun olursun, kaziben yalan iftira atmış olursun. Alallahi Allah'a iftira atmış olursun. Ve Resulü Allah'ın Resulüne iftira olur. Çünkü birisi Kur'an'da olmayan bir şeyi Kur'an'da varmış gibi göstermesi Allah'a iftira atmış olur. Birisi dese ki bu hadistir, hadis değilse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iftira atmış olur. Eğer böyle yaparsan fetendemu ileride pişman olacaksın. Pişman olacağın şeyler yapma. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri bu hadise amel edenlerden eylesin. Allah-u Teala bizleri gereksiz konuşmaktan, fazla konuşmaktan, Efendimizin sevmediği konuşma çeşitlerinden bizi muhafaza eylesin. Allah-u Teala bizi Kur'an'la, sünnetle, hadisle, ilimle meşgul olan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.